Yumruğunu gazetecinin vücudundan sadece yedi santim uzakta tuttu. Ve güm! Adam gitti ve havuza düştü. Manipura kullandığı için adam uçtu. Bruce Lee'yi duydunuz değil mi? Hayır, o bir yogi değil. O bir dövüş ustası. Aynı zamanda gösteri adamı. O zamanlar Hollywood'a yeni gelmişti ve henüz o kadar da ünlü biri değildi. Küçük gösteriler yapmasına rağmen insanlar onun olağanüstü biri olduğunu görebiliyorlardı. Gösterisini izleyen insanlar onun hakkında konuşuyor ve gitgide tanınan biri haline geliyordu. Bir gün gazeteci onunla röportaj yapmaya geldi ve Bruce Lee'ye insanlar senin gücün hakkında her yerde konuşuyor, bana gücün hakkında bir gösteri yap dedi. Orada bir havuz vardı ve gazeteci havuzun kenarında duruyordu. Bruce Lee gazetecinin yanına gelerek onu havuzdan iki üç metre uzaklaştırdı. Gazeteciye sen burada kal dedi ve yumruğunu gazeteciden sadece yedi santim uzakta tutarak ona bu çok kısa mesafeden bir yumruk attı. Gazeteci üç metre ilerideki havuza düştü. seksen beş kiloluk koskoca bir adam sadece ve sadece yedi santimetre mesafeden yediği bir yumrukla üç metre ötedeki havuza düştü. Aslında imkansız gibi görünüyor ama manipuranı kullanıyorsan adamın uçması normaldir. Dövüş sanatlarına meraklı olan bazı insanlar gösteri yapabilmek için manipuralarını hareketli hale getirebilirler. Bu tavsiye edilen bir şey değildir. Sadece bu kadar da değil. Manipuralarını hareketli hale getirdikten sonra gösteri ve benzeri şeyler için kullanan insanların ömürleri de uzun olmaz. Bruce Lee erken yaşta öldü ve bunun onunla bir bağlantısı olduğu için söylemiyorum. Çünkü o öldü ve bunu söylemek kolay olurdu. Manipuralarını bir takım şeyler yaparken masumca gösteren bazı yogiler var. Fakat dikkat ederseniz bu tip insanlar asla fiziksel olarak hareket etmezler. Hep aynı yerde dururlar. Manipuranızı bir kez hareket ettirdiğinizde fiziksel olarak bedeninizi hareket ettiremezsiniz. Her zaman aynı yerde oturursunuz. Eski bazı dövüş filmlerinde sanırım farkında olmadan bunu hep bize gösterdiler. Bazı yaşlı insanlar bir yerden düşüyor fakat hep oturur vaziyette oluyorlar.
Gördünüz mü daha önce? Çünkü manipurasını hareket ettiren kimse vücudunu hareket ettirmemelidir. Videolarımı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aklın gücü sizinle olsun.